Değerli arkadaşlar, herkese merhaba. Levent Hoca ile beraber bugün Niğde ve Aksaray'da genç arkadaşlarla fakültelerde buluştuk. Beraber yollardayız.
Her zaman.
<laughs> Günlerdir yollardayız. Son etkinliğimizi yaptık. Bu vesileyle hani HMGS sonuçları açıklandı biliyorsunuz. Hayırlı olsun diyelim. Ona dair değerlendirmeleri yapacağız.
Evet, büyük bir heyecan, büyük bir coşku. 16.000'den fazla kıymetli dostumuzun girdiği bu sınavda çok sayıda muvaffak olan arkadaşımızı bir defa tebrik ederiz. Arzu edilen puanı yakalayamayan, alamayan dostlarımızla aynı üzüntüyü derin şekilde paylaşıyoruz. Ama bilinsin ki evet, bu sınavın sistematiği biraz böyle. Üçüncü sınav beklediğimizin biraz da üzerinde ağırlık ve zorluk derecesi yüksek olan sınavlar silsilesi gelişmeye devam ediyor. Ama maalesef bir tutarlılık ortaya koyuyor. Sınav zordu, zordu, zordu. 20'den fazla disiplinden, 3'er, 4'er, 5'er sorudan oluşan karmaşık bir sınav sistematiği oluşturuldu. Ama biz buna ayak uydurmakla mükellefiz. Minicik 10 kişiden aşağı yukarı 3 kişinin kazandığı bir HMGS görüntüsü. Şu ana kadar bize gelen ve dışarıdaki arkadaşlarımızdan gelen bilgiler. Bizim tarafımızda aşağı yukarı 10 kişiden 6'sının kazandığını öğrendik. Bu mutlu etti bizi. Ama yani %60 başarı elde etmiş olmamız ve kalan %40'ın neden kazanamadığını sorgulamayacağımız anlamına gelmiyor. Demek ki biz daha fazla çalışacağız. Arkadaşlarımızı daha fazla motive edeceğiz. Ama sistem anlamında nasıl daha fazla yukarıya çekeriz dostlarımızı, bunu güçlü bir rehberlikle irdelemek gerekir diye düşünüyorum.
Öyle hocam. 16.200 küsur bir katılımcı sayısı HMGS'de söz konusu. Ama senin de bahsettiğin gibi başarı oranı geçtiğimiz Nisan sınavıyla benzer bir sınav olması dolayısıyla onu geçemedi çok fazla.
Evet, evet.
Tabii bu kimseyi de aslında sınav katılımcılarının başarı oranı ne olduğu ilgilendirmez diye ben düşünüyorum.
Tabii, tabii. Bravo, bravo.
Kendimiz de mükellefiz. Bu bir yarış sınavı değil. Burada bir standart sapma yok. Burada bir rekabet yok. Burada başarı oranı ne olduğu çok önemli değil. Belki hani HMGS'yi açmış, olumlu şekilde sonuçlandırmış arkadaşlarımız için, hakimlik sınavına girmeyi düşünenler için hakimlik rekabetini etkileyen bir şey vardır.
Olur.
HMGS başarısında mutlaka.
Olur.
Ama işte şu kadar kişi kazanmış, bu kadar kişi olmuş, olmamış, 10 kişiden 3'ü olmuş ki muhtemelen o dolaylarda hani biz ilk aşamada sınavdan hemen sonra %28 bandında kişinin ancak bu sınavı aşabileceğini söylemiştik.
O civar. Evet.
Ancak yani bu çok hakikaten arkadaşlar bizleri bireysel olarak bakmamız lazım. Çok ilgilendirmiyor diye düşünüyorum.
Tabii.
Bu tip durumları çok söz konusu edip de yani kazanma oranı çok düşük. Ben de o zaman efendim düşük bir sonuç alırım, almam gibi bir noktaya ister istemez ilkel beyni bu itebilir.
Asla. Asla.
Dolayısıyla arkadaşlar bu tip durumlara girmenizi çok tavsiye etmiyorum düşüncelere. Bunun düşüncesi içerisinde bile olmanızı tavsiye etmiyoruz.
Kesinlikle. Yani kazanamayan dostlarımız, 84 doğru yakalayamayan dostlarımız için çareler üretmek, çözüm üretmek zorundayız hep beraber.
O kıymetli arkadaşlarımız da üretecek, biz de üreteceğiz. Sistemde bir sorunun hatalı olduğuna dair bir beyan ortaya çıktı. 119 soru üzerinden değerlendirme yapıldığını öğrendik. 119'da 84. Şüphesiz yanlış olan sorunun herkes açısından doğru sayılması gerekirdi. Bu noktadayız. Muhakkak suretle değerli büyüklerimize de bu durumu ileteceğimizi bilmenizi istiyoruz. Çünkü eğer ÖSYM'nin sormuş olduğu bir soru hatalıysa herkes açısından doğru sayılması daha yerinde olacaktır. Bu basit bir matematiksel durum. Ama bununla beraber yarın 83'te kalan arkadaşlarım açısından bekleyelim, görelim, bir yargı süreci olur mu, dava çıkar mı deyip aman bir 6 ay daha kaybetme lüksümüz var mı? Odağımızı bozma, motivasyonumuzu kaybetmeye şansımız yok, hakkımız yok. Çünkü bu sınava ikinci defa, belki üçüncü defa giren arkadaşlarım var. Artık herhalde sınav sistematiğini çözdüler diye düşünüyorum. İlk sınav 10'da 4, ikinci sınav 10'da 2. Bu sınav muhtemelen 10'da 2,5 ile 10'da 3 arası bir başarı. Ama soru mantığı oluştu. Tekrar yakın eğitimle çalışıp önemli puanlar elde eden, yani 100 üzerinde doğruyu yakalayan onlarca dostumuzu tebrik ediyoruz. 115 doğru var kıymetli dostum. Kendisini ayrıca kutluyorum. İnşallah diğer arkadaşlarımıza da yeni çareler üreteceğimiz yeni bir döneme doğru ilerliyoruz. Bu üzüntüyü biliyoruz Cengizhan, bu arada ilk defa yaşamıyoruz maalesef. Can sıkıcı bir durum. İnsanlar kendine, ailelerine dönüp nerede yanlış yaptım diye soruyorlar. Beklentiler de var. Hem kendisine dair beklentiler hem geleceğe dair kaygılar öne çıkıyor. Ama maalesef sistem bu şekilde dizayn edildi. Çok daha derinde başka problemler var. Yapısal bir reform gerekiyor. Net söylüyoruz, herhalde 10 yıldır söylüyoruz. Hukuk mesleklerinde ve hukuk fakültelerinin eğitime erişim süreçlerinde yapısal bir reform gerekiyor. Milli eğitimin, YÖK'ün içerisinde bulunduğu bir reform gerekiyor. Ama şimdilik Adalet Bakanlığı, Barolar Birliği bununla bu geçiş sürecini ilerletiyor. Yakın zamanda tekrar sınav olacak. Nisan ayında ilan çıkacak. Kazanamayan arkadaşlarım lütfen oraya daha güçlü konsantre olalım. Bu yolu beraber yürüyelim.
Hocam bu sınav düzeyinde kararlı sistem.
Öyle.
Öyle görünüyor. Yani arkadaşlar Nisan'da ve Eylül'de ne görüyorsanız bu devam edecektir. Eylül sınavı her zaman demiştik. İlkler arkadaşlar biraz daha kolay olur. Ki o bile zor gelmişti birçoğuna.
Çok doğru.
Ama Nisan sınavı ve bu Eylül sınavı ilk Eylül sınavına göre çok daha farklı bir düzeyde. Biraz daha farklı zorluk içeriyor. Daha detay içeriyor. Şimdi arkadaşlar tabii bu böyle olacak ama bir gerçek daha var. Bu da değişmeyecek. Biz bu sınavı aşacağız.
Bu kesin. Bunun gerisi başka bir düşüncesi olmayacak vesaire yok arkadaşlar.
Yok, yok, yok.
Bu aşılacak. Öyle veya böyle bu aşılacak. Şimdi tabii biz
Yani yoksa elde ettiğin mesleği icra edemiyorsun, stajını başlatamıyorsun, hakimlik sınavına giremiyorsun, savcılığı yapacağız yani bu.
edeceğiz hocam. Olacağız. Olacağız arkadaşlar.
Bu kadar, bu kadar.
Böyle bir düşünce, böyle bir karamsar bir senaryo yok. Asla yok. Bu iş olacak, böyle söyleyeyim. Şimdi tabii değerli dostlar şöyle bir durum da var. Açıkçası hakimlik sınavına gidecek olan arkadaşlarımız var. Onlarla güzel tabii konuştuk. Hakimlik sınavına göre hazırlanır gibi hazırlandıkları için HMGS'yi yakın eğitimde ben şunu gözlemliyorum hocam. 100'ün üzerinde çok fazla öğrenci var. Bunun biraz sebebi bu.
Tabii.
Hani hakimlik cephesine hazırlar gibi gitmemizin avantajını orada gördük.
Evet, evet, evet.
Tabii
Soru zorluk bağlamları çok farklı değil artık.
bir yandan da Eylül sınavından sonra hocam yakın eğitim olarak hani hocam ben şöyle çalıştım, burayla çalıştım falan deyip gelenler de vardı. Onlarla temasımız oldu. Çünkü bir oturum yaptık. Biz bu sonuçları beklemedik arkadaşlar. Sınavdan sonra beklentileriniz neyse harekete geçiyoruz, sonuçları beklemiyoruz demiştik. Ve o zaman da bir oturum yaptık hemen akabinde. Ve bu sınavı nasıl aşacağız? Nerede yanlış yapıyoruz? Bunların tespitlerini, doğru uygulamalar neler? Biraz usul hatası var arkadaşlar. Bazı arkadaşlarımız var ki hocam, birebir gelenler de oldu ofisimize çokça. Tanışma şansım oldu. Hakikaten usul hatası yapıyorlar. Bunu gözlemliyoruz. Yani kaynaklar vesaire çok problem yok ama usul hatası yapıyorlar. Tanıştık, hataların tespitini yaptık. Bu çalışmalar tabii eğer talep ediyorsanız devam edecek yakın eğitim cephesinde ama kendi öğrencilerimiz özelinde, kendi katılımcılarımız özelinde sınavdan hemen sonra arkadaşlar biz çalışmaları yaptık ve hatta birçok arkadaşımız tekrar kolları sıvadı. Yani olumsuz sonuçlar öyle veya Levent Hoca da bahsetti var.
Maalesef, maalesef.
Kolları sıvadılar. Başladık. Güzel bir süre var. Nisan'a, hakimlik sınavına fena olmayan bir süre var. HMGS'ye gelen deneyim dolayısıyla arkadaşlar. Bir farklı başarılı sonuçlara dokunalım hocam. Yani tebrik edelim.
Yok, tabii tabii şöyle. Bir defa şunu söyleyeyim. Şu ana kadar 300'e yakın dostumuza ulaşıldı. Toplamda 10 kişiden 6'sı biraz daha yukarıda başarılı olmuş ama daha ilginç bir istatistik vereyim. Geçen sınavı kazanamayan 10 arkadaşımızın 7'si kazanmış. Bunun bir anlamı var. Yani Nisan sınavında başarılı olamayıp bizimle bu 6 aylık yolu yürüyen 10 kişiden 7'si kazanmış ne demek? Demek ki ikinci defa, üçüncü defa girenler soruyu, kalıbını, ÖSYM'nin tarzını, tavrını daha net anlıyor. Ve hakimliğe hazırlanır gibi HMGS'ye hazırlandığı zaman bu biraz daha kolay geliyor. Anlıyorsun. Niye? Çok basit. HMGS'den çıkmış soru sayısı kaçtı? 200'dü mesela. 240'tı. Hakimlikte çıkmış soru sayısı kaç? Binlerce. O binlerce soruluk havuzun içerisinde kendini bulduğunda bir süre sonra Matrix'in içerisinde tık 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 yerine koyuyor. Demek ki böyle hazırlanacağız. Böyle hazırlanacağız.
Hocam şüphesiz öyle. Şimdi tabii HMGS sonucu olumlu olan arkadaşlarımız için de bir küçük mesaj vermiş olalım. Hakimlik cephesi için artık işler bu kadar yorucu olmayacak diye düşünüyorum.
Tabii doğru, doğru.
Önemli bir tarih dersi var. 12 sorudan oluşuyor arkadaşlar. Onun dışında vatandaşlık cephesi her zamanki bizim anayasamızın kapsamına giren konulardan oluşması dolayısıyla bizi yormayacak veya özel bir çalışma gerektirmeyecek.
Yormaz. Yormaz.
Matematik, Türkçe için zaten yapacaklarımız sınırlı. Alacağımız sonuç ise fazla diye düşünüyorum daima.
Tabii ki, tabii ki.
Ama tarih için arkadaşlar ekstra önem vermeniz lazım. Ekstra önem vermeniz gerekir. Tabii biraz daha HMGS'ye göre biraz da derin olabilir alanlarda çıkan sorular. Soru sayılarımız azalacak ama sorunun geldiği noktalar biraz daha detay içerebilir, daha zor olabilir yani kısacası. Dolayısıyla arkadaşlar tekrarlarımızı hakimliğe çalışır gibi çalışmamızı sürdürmeye devam edeceğiz. Tekrarlar devam edecek. Bence bu kalan zaman diliminde bir tur soru çözümü daha yapılabilir. Tekrarlarımızdaki monotonluğu alsın diye. Bu uyarıyı yapmak isterim.
Ekim ayının ortasındayız. Sonuna doğru yaklaşıyoruz. Ve önümüzde devasa bir süre var.
Var. Kasım ve Aralık ayı sayılı. 2 ay net var şu an.
2 ay süre var. 2 aylık sürede HMGS'yi başaran, diğer taraftan hakimlikle yolu yürümeyi en başından beri devam eden arkadaşlarım için çok güzel bir soru çözüm vakti. Tekrar için artık doğru zamana doğru ilerliyoruz. Ve özellikle HMGS'den başarıyla ayrılıp da bu sınava girecek dostlarım minik tekrarlarla aradaki boşluğu zaten tamamlayacaktır. Ha şunu da söyleyeyim. HMGS'de başarılı olup sonra hakimliğe girecek onlarca, yüzlerce dostumuz açısından bir de motivasyon kaynağı da var. Bir sınavı başardı. Yani başarılmış bir sınav var. Artık sınav stresini, kaygısını daha rahat yönetebiliyorlar. Arkadaşlar, başarılı olamadım tarzını biz asla kabul etmiyoruz. Yani 60, 70, 80, 83 doğrular, başarısız doğrular değil bunlar.
Hayır.
Sadece belirlenen anlamsız bir puan dilimi, kota vesaire ne diyorsanız artık bunu aşacağız. Diplomamızın hakkını verebilmek için oluşmuş idari bu kuralı aşmakla mükellefiz. Döneriz, sınavı eleştiririz, sistemi eleştiririz, hepsini yaparız. Hepsi vakit kaybı artık. Bak hepsi vakit kaybı. Şu anda 6 ayımız yok artık, 5 aylık bir süremiz var. Ekim sonu, Kasım, Aralık, Ocak, Şubat, Mart, Nisan. Tamam. O zaman çalışacağız.
Hocam ben her zaman söylüyorum. Gerçek başarı arkadaşlar, Levent Hoca da söyledi. Taban ve puanı aşmak vesaire 84 doğru, 85 doğru, 83 doğru. Bu değil. Başarı arkadaşlar gösterilen gelişimdir. Buna bakın. Yani iyi yanlarınızı, değiştirebildiğiniz yanlarınızı bir tespit edin. Tabii zayıf yanlarımızı tespit etmemiz lazım. Bakın arkadaşlar, herkesin kaynağı var. Herkesin Tanımlanan dersler var, bir şeyler var. Yani çifter çifter soru bankaları, çifter çifter konu kitaplarımız var. Oluyor mu? Olmayabiliyor. O yüzden sorun kaynak değil arkadaşlar. Sorun belki başka bir şey. Çalışma usulüne dikkat edeceğiz. Fizyolojimize, psikolojimize arkadaşlar dikkat edeceğiz. Bu işin olacağını göreceğiz. Ve aslında bu bize bu HMGS başarısı daha bu zamanda profesyonel hayatımızın kalan döneminde, hakimlik hazırlığında, avukatlık sürecimizde hocam çok büyük özgüven, çok büyük hakikaten tatmin getiren bir sürece sebebiyet verecek. Bunu da bilelim. Bunu da bilelim diye düşünüyorum. Olumsuz taraflara takılmamak lazım. Şimdi bakın. Efendim bir tane soru iptal. Basit yargılama usulü sorusu değil mi?
Evet, söylemiştik.
İptal. Baraj aşağı çekildi. Çekilmedi. Baraj korundu. Şimdi tamam, bu adil olmayan bir durum arkadaşlar. Çok net.
Hakkını verdik, evet.
Ama bu fikirlere takılıp kaldığımız zaman biz bir şeyi kaçırıyoruz. Bireysel gelişimi kaçırıyoruz. Alacağımız aksiyonu kaçırıyoruz. Bunu arkadaşlar bilelim. Bir olumluya odaklanalım. Ne diyorum en baştan beri? Olacak ünlem işareti. Olacak.
Biraz önce bir önceki sınavda 42 doğru yapan, 6 aydır bizimle yol yürüyen bir arkadaşımızla konuştuk. 79 doğru yapmış. Şimdi 79'dan dolayı kaçırdığı için hep beraber üzüldük. Tamam. Ama dedim ki bak 42 idi, 79.
Yüzüstü şimdi o.
Yani kat ettiğin mesafeyi görüyorsun. Şimdi sen iki sınav arasında ortaya 37 soruluk bir olumlu tablo koydun. O zaman bunun yarısı kadar koysan 100'ü buluyorsun zaten. Yani önümüzdeki 5,5-6 aylık süreç içerisinde çok daha güçlü odaklanabileceği bir motivasyon alanı var. Kıymetli dostlarım, burada kalalım. Bu sınavı yapalım. Yaptıktan sonrasına dair bir adım atalım. Kazanamayan, başarılı olmadığı yazılan, ki biz bunu başarısız demiyoruz, dostlarımız için önümüzde 5,5 aylık bir süre var. Seri şekilde yeniden konsantrasyon. Lütfen, lütfen.
15 dakika oluyor zaten, sınırdayız arkadaşlar. Yani şunu belirteyim. Kazanamayan arkadaşlarımız vardı ama ikinci yılında hakikaten mükemmel sonuçlar ortaya çıktı.
Evet, evet.
Bunu gözlemlediğimiz bir yıl oldu bir yandan da.
Evet, evet.
O yüzden 2'de 3'te olabilir. Telaş yok. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.